Merhaba değerli harici takipçileri. Bugün Brüksel'den bir konuğum var. Karya Yurttaş. Kendisi Brüksel'de gazetecilik yapıyor ve bugün kendisiyle Avrupa'da uzun süredir devam eden çiftçi eylemlerini konuşacağız. Kendisi bu meseleyi Brüksel'den, yerinden çok uzun süredir yakından takip ediyor. Karya hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hatırlıyorum geçen senenin başlarıydı. Bir gün e, sabah beş ya da altı olması lazım. Brüksel'de evimde uyuyorum ve sonra büyük bir gürültüyle uyandım. Önce şey zannettim, herhalde Rusya bizi bombalıyor artık diye düşünürken bir baktım dışarıda traktörler son ses yollarda protesto ediyorlar ve o zamandan beridir de aslında Brüksel'de bunun gibi birçok sabah uyandık. Sadece Brüksel'de değil, Avrupa'nın birçok farklı yerinde insanlar bu şekilde uyanıyorlar ve sürekli çiftçilerin eylemleriyle ve protestolarıyla karşılaşıyorlar. O zaman şöyle başlayalım istersen. Bu çiftçi eylemlerinin sebebi nedir? Bu insanlar niye sinirli, neye sinirli ve ne istiyorlar?
O ilk sabah ben de hatırlıyorum. Hatta gerçekten savaş çıktı ve siren çalıyor falan sanmıştım ben de. Bu çiftçilerin aslında buradaki e, siniri çok yerinde bir sinir diyebiliriz. E, sadece tek bir sorunları yok. Sadece tek bir politikayı ya da tek bir sorunu protesto etmiyorlar. E, burada işte Ukrayna-Rusya savaşı başladığından beri e, A B iç pazarındaki çiftçilerin e, artık ürünlerini satamaması e, gibi sorunlardan başlıyor aslında bu sorun. E, işte bu son e, Yeşil Mutabakat e, Anlaşması'na ve daha bugün imzalanan e, MERCOSUR Anlaşması'na kadar e, birçok problem e, işçilerin üzerinde baskı e, oluşturuyor şu anda. E, ve bunun için aslında protesto ediyorlar. E, bunun kırılma noktası aslında iki bin on dokuzda Hollanda'ya dayanıyor. E, Hollanda çünkü e, aslında Avrupa Birliği çevre politikasının temel e, direktifi olan Habitatlar Direktifini e, iki bin on dokuz yılında daha sıkı bir şekilde uygulama kararı alıyor bir mahkeme tarafından. Ve bu da aslında işte, e, şu, e, anlama geliyor. İşte azot salınımını daha çok azaltmak istiyorlar. İşte, e, gübre kul-, kullanımının azaltılması, çiftliklerin kapatılması ya da kamulaştırılması, e, üretimin azaltılması gibi, e, birçok aslında çiftçi üzerinde baskı oluşturacak, e, yeni kural, e, anlamına geliyor.
Bunlar herhalde daha çok Avrupa'da tarımsal üretimin fazla olduğu ülkelerde görüyoruz. Yani işte İtalya, Fransa gibi özellikle tarımsal üretim fazla oldu. Yani İskandinav ülkelerinde ben daha henüz bir çiftçi eylemleri duymadım. Yanlış mıyım?
Aslında haklısın. E, Doğu Avrupa'da özellikle bu sıralar çok fazla. Yine tarım aslında yüksek, e, bir gelire sahip çünkü.
Ee, öbür tarafta işte Fransa, İtalya, İspanya e, gibi ülkeler buna dahil. Hollanda, Belçika aynı şekilde. Evet, bu- bunu
Brüksel'de olması da bu eylemlerin ağırlıklı Brüksel'in Avrupa Birliği'nin başkenti olmasından mütevellit orada çiftçilerin daha fazla sesini duyurabileceklerini düşünmesinden kaynaklanıyor. Fakat işte Brüksel'de sen de bilirsin hep kullanılan bir laf vardır. Brüksel'de çığlık atarsan seni kimse duymaz diye. Çünkü orası bir aslında yankı odası.
odası.
Evet, aynen öyle. Şimdi buradan Mercosur'a gelelim istiyorum. Çünkü bence bu kısım çok önemli. Bugün de çok önemli gelişmeler oldu Mercosur noktasında. Önce bir Mercosur'un ne bize bir bunu anlat. Bu A B ile Mercosur arasındaki serbest ticaret anlaşması ne? Ve bu neden çiftçileri bu kadar yakından ilgilendiriyor?
Ya MERCOSUR Anlaşması aslında MERCOSUR ülkeleriyle e, Avrupa Birliği arasında yapılan bir serbest ticaret anlaşması. E, MERCOSUR ülkeleri nedir? Mesela Arjantin, Paraguay, Uruguay e, ve Brezilya olmak üzere aslında dört ülke bu anlaşmadaki ülkeler ve bu ülkelerle A B arasında yapılan bir ticaret anlaşması. Bu ticaret anlaşması aslında bugüne kadar yani sözde anlaşılmış olsa da henüz e, Avrupa tarafından onaylanmamıştı e, ve buna karşı çıkan bir, bir sürü ülke vardı.
Geriye gidiyor aslında, doksanlara kadar geliyor galiba Mercosur.
Evet, doksan dokuz, doksan dokuz itibariyle aslında konuşulmaya başlanmış bir anlaşma bu. Ama son işte son yıllarda daha e, revaçta olan ve daha çok gündeme gelen bir konu. Ve zaten bugün de imzalandı. E, hatta yılbaşından önce de e, on sekiz Aralık günü yine Avrupa Birliği e, Liderler Zirvesi vardı.
Liderler zirvesinde, evet.
E, orada oylamaya sunuldu ama İtalya ve birkaç ülkenin daha red vermesi ve İtalya'nın birazcık daha süre istemesi üzerine aslında yirmi Aralık'ta imzalanması planlanıyordu Brezilya'da ama imzalanamadı. Onun üzerine yılbaşı sonrasına kaldı ve
Bir de gece çok uykusuz kaldı Avrupalı liderler. Çünkü Ukrayna'ya parasal yardımı yetiştirme noktasında acele etmeleri gerekiyordu. O yüzden Mercosur birazcık daha ikinci plana attılar.
evet.
Peki ben geçenlerde Macron'un Twitter hesabını takip ederken biz red oyu kullanacağız dedi Macron. Yine başka ülkelerden de bu geldi. Ne oldu günün sonunda, nasıl kabul edildi bu anlaşma?
Bugün e, kabul edildi ve bugün aslında e, evet Macron red oyu kullandı. E, ama bu anlaşmanın kabul edilebilmesi için aslında nitelikli çoğunluk dediğimiz bir sistem var ve nitelikli çoğunluğunun e, kabul edilebilir olması gerekiyor. Buna, bu da ne demek? Şöyle anlatayım. Bu anlaşmanın reddedilebilmesi için dört ülkenin minimum red oyu vermesi ve bu dört ülkenin de toplam nüfusun yüzde otuz beşini temsil ediyor olması gerekiyor.
Evet.
Bugünkü oylamada Polonya, Macaristan, Fransa, e, İrlanda ve Avusturya red oyu verdi. Macron da aslında e, söylediği gibi red oyu verdi. Ama İtalya e, aslında redden döndü. Aslında Ursula von der Leyen'in de son dönemde yaptığı ek e, politikalar, getirdiği ek politikalar nedeniyle bunları da anlatırım birazdan. İtalya verdiği, geçen e, oylamada verdiği red oyunu geri çekti ve bu sefer pozitif bir oy kullandı. Bu da bu e, evet beş üye oldular, beş üye red oyu kullandı ama yüzde otuz beş çoğunluğu sağlayamadılar. E, o nedenle kabul edildi.
Evet, bu çok önemli. Zaten Avrupa Birliği'nde eğer bu tarz kararlar bile oy birliğiyle muhtaç olsaydı herhalde Avrupa Birliği bugünkünden bile daha uzak bir şekilde daha işlevsiz bir noktada olurdu. O yüzden nitelikli çoğunlukla alınan kararları da aslında bir noktada genişletmeye çalışıyor Avrupa Birliği. Bunu söyleyelim. Şimdi buradan Şuna gelelim o zaman, yani MERCOSUR nasıl etkileyecekti çiftçileri?
Aslında şunu söyleyebiliriz. MERCOSUR e, anlaşmasının kabul edilmesiyle birlikte e, karşılıklı olarak yapılan e, ticaretin yüzde doksanı e, gümrüksüz ve kotasız hale gelecek gibi bir durum var. E, iki taraf da gümrük vergilerini de bazı ürünlerde indirime gidecek, bazı ürünlerde tamamen kaldıracak. Bu noktada da aslında e, çiftçilerin asıl kızgınlığı şunaydı. Avrupa Birliği sanayi sektörüne göre, yani onu önceleyerek tarım sektörünü geri plana atıyor ve sanayi aslında ihracatı yapmak için e, tarım sektörünü bitiriyor Avrupa'daki gibi bir yerden bir itirazları vardı.
Hı. Aslında bu Latin Amerika için daha kötü değil mi? Yani evet, tarımsal ürün ve hayvan satacaklar belki ucuza. Sanayi malzemelerini daha e, ucuza alabildikleri için kendi iç ekonomilerindeki kalkınmaya belki zarar verecekler. Bir de arkası o taraftan da aslında bir incelemek gerekir yani.
Evet, kesinlikle aslında o tarafı da çok e, sorun olan ve yine aynı şekilde aslında iklim konusunda da aslında Güney Amerika ülkelerine zarar verecek bir anlaşma. Çünkü oradaki işte Amazon ormanlarının zaten e, kesimi e, devam ediyor. Oradaki tarımın bu kadar e, büyümesi yine oradaki iklime de bir noktada zarar verecek.
Evet.
Ama Avrupa açısından bakacak olursak özellikle tarımı çok etkiliyor ve çiftçiler de diyordu ki ya tarımı bu anlaşmanın dışında bırakın ya da e, bu anlaşmadan çekilin, böyle bir anlaşma yapmayın. Talepleri buydu. E, ama bugün maalesef bu anlaşma imzalandı. Özellikle şu an Avrupa e, Güney Amerika'dan işte sığır eti, tavuk eti, e, süt ürünleri gibi ürünler ithal edecek. E, ve özellikle sığır ürün, e, sığır etinde çok büyük bir sıkıntı var burada. Çünkü bildiğimiz gibi yani Güney Amerika zaten hani et cenneti ve çok e, uygun rakamlara mal edilebiliyor.
Evet.
Avrupa'da öteki taraftan mesela çiftçilerin sığır eti üretmesi çok daha maliyetli bir şey. Gerek işte son dönemde birazdan bahsedeceğiz, yeşil mutabakata uymaları gerekmesi nedeniyle de bir sürü yeni gelen politikalar nedeniyle.
Evet, orada çok önemli. Yani ben Politico'da da bir başlık hatırlıyorum. İşte bu ertelendiği için MERCOSUR e, anlaşması. Avrupalılar bu Noel'de Brezilya eti yiyemeyecekler gibi bir başlık atmışlardı galiba. Şey çok önemli. Şimdi Avrupa'da bir liberal müesses nizamla öyle diyebiliriz. Bir de bazı farklı fraksiyonlardaki popülist kuvvetlerin aslında bir çatışması var uzun süredir. Bu çatışmanın sermayeye dayanan farklı dayanakları var. İşte bir de siyasi sahnesinde farklı yansıyış biçimleri var. Göç konusunda olsun, bu tarz serbest ticaret anlaşmalarında olsun, e, enflasyon konusunda, konut krizinde olsun vesaire. Aslında bu konuda da biz şunu görüyoruz. Yani bu serbest ticaret anlaşmasını yapmak isteyen bir, yapmak isteyen eskiden yani çünkü artık anlaşma imzalandı, bir Avrupa Komisyonu ve Avrupa e, Birliği vardı ve bir de bunun karşısında olan kendi çiftçilerini önceleyen ve daha korumacı ekonomi politikalarını önceleyen bir e, bundan da güçlenen bir popülist dalga var. Hala var bugün Avrupa'da. Tabii ki popülist, popülistleri de kendi içerisinde farklı segmentlere ayırmak mümkün ama aslında şunu sormak istiyorum. Yani bu çiftçi öfkesi Bu bahsettiğim aşırı sağ diye nitelendirilen ama ben sağ popülistleri de içine alacağım. Yani bunun içerisinde ki muhtemelen işte Macaristan'dan da bahsettik, işte Orban'ı da dahil edebilirsin, Fico'yu da dahil edebilirsin, farklı türden popülistlere dahil ederek söylüyorum. Bunlara mı yarıyor bu çiftçilerin öfkesi?
Aslında bence Avrupa'daki bunun en güzel örneği Hollanda'da yaşandı. Ee, iki bin on dokuzda dedik, bahsettik, kırılma noktası Hollanda'da yaşandı aslında bu, e, eylemlerin. Ve iki bin on dokuzda bu eylemlerden sonra Ekim iki bin on dokuzda, e, Çiftçi Partisi kuruldu Hollanda'da ilk defa. E, B B B dediğimiz ve iki bin yirmi üçteki eyalet seçimlerinde, e, ciddi bir başarı elde ettiler.
Hı hı.
Bütün eyaletlerde birinci parti oldular ve orada senatoda birinci parti olarak uzun, e, süre devam ettiler. Bu da aslında sadece sağdan ya da sadece popülist kesimden değil aslında bu çiftçilerin bu desteği. Bütün halkta yankı bulmuş bir destek. Ama aşırı sağ ya da, e, popülist sağ de-, dediğimiz partiler ya da, e, fraksiyonlar dediğin gibi bunu kendi siyasi çıkarları için kullandılar. E, başka ülkelerde de bunun örneği var.
Peki var mı elimizde bir veri? Yani sen herhalde şeye bağlayacaktın. Hollanda'da geçtiğimiz seçimleri de sen haberleştirmiştin Hollanda'dan. Orada nasıl bir sonuç çıktı? Çiftçi Partisi ne yaptı vesaire hatırlıyor musun?
iki bin yirmi dört seçimlerinde, e, bu Wilders'ın, e, beklenmeyen yükselişinin yaşandığı seçimlerde zaten, e, kurulan komisyonun içindeydi bu B B B partisi de.
Evet.
Aşırı sağ bir komisyondu. E, part-, e, koalisyondu, özür dilerim. Ve bu koalisyonun içindeydi ve aşırı sağ aslında bir birlik içindeydi bu Çiftçi Partisi de. Wilders'ın da, e, bu konuya değinmesi ve işte destek açıklaması üzerine aslında onların da ana politikaları olan bu tarım politikası genel olarak başka yerlerde de destek bulduğu için güçlerini zayıflattı diyebiliriz. Ve bu son seçimlerde de ya çok büyük bir başarı elde edemediler. Son seçimlerdeki veriler şu an elimde yok ama çok büyük bir başarı elde edemediler.
Peki bu çiftçilerin aşırı sağ partilere oy verdiğiyle ilgili özellikle Avrupa'nın kalanı için konuşuyorum. Çünkü aslında biraz motivasyonlar farklı. İşte Yeşil Mutabakat'tan bahsedeceksin belki bize şimdi. Doğu Avrupa'da ve Batı Avrupa'da çiftçilerin bu şekilde tarım politikalarına karşı çıkmasının farklı motivasyonları var. İşte Yeşil Mutabakat, MERCOSUR ve şimdi de e, oradan Ukrayna'ya da bağlayacağım ben ama Ukrayna ile savaşın başından beri yürütülen o serbest ticaretin etkisiyle Ukrayna'dan gelen ucuz tarım ürünlerinin aslında Doğu Avrupa piyasasını yok etmesi ya da çok zorlaması. Biraz buradan devam edelim istersen.
Tabii ki işte Batı Avrupa ve Doğu Avrupa ülkelerinde kesinlikle, e, oradaki çiftçilerin problemleri farklı. Yine ortak problemleri olmasına rağmen aslında Doğu Avrupa çiftçileri çok daha büyük bir baskıyla karşı karşıya. E, bu da aslında Ukra-, Ukrayna-Rusya savaşının başlangıcına dayanıyor. E, ve şu anda çok daha görünür, e, bir hale gelmiş durumda.
İşte iki bin yirmi bir yılında Rusya-Ukrayna savaşı başladıktan sonra Avrupa Birliği Ukrayna'ya bir destek koridoru aslında açtı. E, ve dedi ki Ukrayna'da üretilen tarım ürünleri, işte tahıllar gümrüksüz ve kotasız bir şekilde Avrupa'ya gelsin ve burada bütün Avrupa'ya dağıtılsın. Ama tabii ki pratikte böyle işlemedi olaylar. Çünkü e, gümrüksüz bir şekilde Doğu Avrupa üzerinden Avrupa'ya girecek olan tahıllar Doğu Avrupa'da kaldı. Bu da işte orada daha ucuz lojistik olması, daha ucuz depolama alanları olması, işte Doğu Avrupa halkının e, o tahıllara, yani ucuz tahıla daha çok ilgi göstermesinden kaynaklıydı. Aslında o istenen o transit gerçekleşmedi Batı Avrupa'ya doğru. E, bu da şuna neden oldu. Günün sonunda gümrüksüz ve kotasız bir şekilde ucuz e, tahıl ülkeye girdi. E, ama bu sefer ne oldu? İşte Doğu Avrupa'da satılan tahıllar, Doğu Avrupa'da üretilen tahıllar daha yüksek maliyete üretiliyor doğal olarak bir- birçok e, işte yeşil mutabakat kapsamında da aynı zamanda.
İkili bir sıkıntı var aslında yani orada. Ukrayna meselesinde de birçok insan şunu unutuyor. Ukrayna devasa bir ülke. Tarıma dayalı bir ekonomisi de var Ukrayna'nın. Ve tarım arazilerinin büyüklüğü aslında Fransa'dan daha geniş. Bu da mesela ilginç bir detaydır. Yani haritaya baktığınızda belki bunu öyle normal bir siyasi haritadan anlamak mümkün değil ama Ukrayna çok geniş bir ülke ve burada aslında mesele birazcık Ukrayna adaylığına da geliyor. Şimdi Ukrayna Avrupa Birliği'ne aday, hızlı bir adaylık sürecine alındı. Jeopolitik bir genişleme e, mentalitesiyle özellikle savaşın başlamasının ardından Ukrayna alındı fakat şu anda mesela Avrupa'nın içerisinde Ukrayna'nın da nasıl Avrupa Birliği'nin içerisinde tam olarak entegre edilebileceği bir tartışma konusu. Yolsuzluk dosyaları çıkıyor, e, başka tür sıkıntılar var, daha bir barış anlaşması bile olmadan e, bir toprak sıkıntısı varken, daha toprak bölüşümü bile tam anlamıyla e, ayyuka çıkmamışken, e, bunu kimse daha henüz konuşmamışken böyle bir zaten tam üyelikten bahsetmek mümkün değil. Artı nüfusu fazla bir ülkeden bahsediyoruz ve çok ciddi bir tekrar inşası için ciddi bir para ayrılması lazım. Ve Avrupa Birliği'ne böyle bir ülkenin girmesi de Avrupa Birliği'ndeki kimin Avrupa Birliği'nden faydalandığı, kimin Avrupa Birliği'ne para verdiği gibi böyle çok hassas dengeleri de değiştirebilecekken Avrupa Parlamentosu'nun kompozisyonunu da çok derinden etkileyebilir. Sonra Avrupa Birliği'nin belki gelecekteki Rusya-Avrupa Birliği ilişkilerini de etkileyebilir. Yani ben aslında şunu söylemek istiyorum. Ukrayna'nın Avrupa Birliği adaylığında da, e, üye, tam üyeliğinde de aslında şunu görmemiz lazım. Tarım noktasında da çok ciddi konuşulmayan meseleler var.
Kesinlikle katılıyorum. Ee, Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne bir şekilde e, üye olması demek aslında e, Avrupa'daki bu ortak tarım politikası denen bir politika var. E, bu evet bu politika kapsamında aslında Avrupa Birliği e, çiftçilere e, destek sağlıyor.
Çok önemli, evet.
E, bunun bugünkü rakamı e, üç yüz seksen altı milyar euro iki bin yirmi üç iki bin yirmi yedi bütçesi e, içerisinde. Ve bunun iki yüz doksan bir milyarı, milyar eurosu direkt çiftçilere destek olarak gidiyor. Bu durumda tabii ki bu politika büyük ölçüde etkilenecek. Çünkü bu politikadaki yapılan yardımlar e, hektar başına yapılıyor. Yani sizin e, hektarı bir çiftçinin ne kadar büyükse o kadar çok destek alıyor Avrupa Birliği'nden. E, Ukrayna'nın şu an halihazırda olan tarım arazisi yüz kırk bir milyar hektar. Bu da e, yaklaşık zaten, e, pardon, e, Avrupa Birliği'nin şu an halihazırda olan tarım arazisi yüz kırk bir milyar e, hektar. Ukrayna'nınki e, de kırk iki milyon hektar. Bu aslında Avrupa Birliği'nin e, hektarını yüzde otuz oranında artıracak bir sayı ve e, Ukrayna eğer girerse hektar başına alacağı için çok yüksek rakamlar alıyor olacak Avrupa Birliği'nden. E, ama
Yani Avrupa çiftçisi hem Ukrayna'nın şu andaki üyeliği ya da e, gelecekteki üyeliği, şu andaki adaylığı e, MERCOSUR ve Yeşil Mutabakat arasında gittikçe eziliyor aslında diyebiliriz. Ve bunun da bir sebebi olarak da biz bu kadar çiftçi eylemi görüyoruz.
Evet, kes-, kesinlikle. Burada değinmek istediğim sadece bir yer var. Ukrayna üye olsa bile e, bu yardım direkt olarak yapılmayacak. Çünkü önceki e, üyeliklerde görüyoruz işte Bulgaristan, Romanya gibi ülkelerin e, direkt e, bu C A P yardımları dediğimiz ortak tarım politikasının yardımları e, direkt yapılmadı.
Evet.
E, onun yerine on yıla ya da on beş yıla yayılan bir şekilde yapıldı.
Hmm, çok önemli.
İşte mesela yüzde yirmi beş oranında başlayıp sonra e, on yıl içinde yüzde yüz yardıma çıktı. Bu nedenle yine bir aşamalı geçiş olacak burada. Ama totale baktığımız zaman Ukrayna'ya verilmesi gereken rakam e, çok fazla olacak.
Ama K A P yardımı olmasa bile zaten Ukrayna şu anda serbest ticaretten faydalanıp zaten ürünlerini piyasaya, Avrupa piyasasına zaten sokabiliyor ve bu da ucuz fiyatlarla yarışamıyor aslında şu anda Doğu Avrupa'daki çiftçi.
Evet.
Çünkü Avrupa Birliği'ne aslında baktığımızda Doğu Avrupa'da daha ucuz üretim vardı.
Hı hı.
Ta ki Ukrayna gelene kadar gibi bir şey aslında.
Evet, çiftçiler bununla yarışamıyorlar. Çiftçiler artık satış fiyatını maliyetin altında belirlemek zorunda kaldılar ve burada da zaten Avrupa çiftçisinin talebi bu. Diyorlar ki asgari bir limit belirlensin, en azından düşebilecek ve bizim maliyetimizin üzerinde olsun bu, yoksa zarar ediyoruz ve şu anda zaten iç piyasa çöküyor e, gittikçe. Aynı şekilde Ukrayna'dan tamam yardım gelsin, onlara yardım edelim, etmeyelim demiyoruz ama diyor bu artık bize çok zarar veriyor. O yüzden en azından diyorlar bizim hasat yaptığımız dönemlerde Ukrayna'dan gelecek tahıla bir gümrük koyalım, gümrük koymuyorsak da bir kota koyalım gelebilecek ürüne diyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, bu aslında şu an Şili ile yapılan e, serbest ticaret anlaşmasında uygulanıyor. E, belli ürünlerde Avrupa'da eğer o dönemde has- hasılat varsa, e, hasat varsa o zaman Şili'den gelecek ürünlere normal gümrük vergisi uygulanıyor indirimli yerine. Bunun aynısını alıp Ukrayna ile yapılan e, bu anlaşmada da uygulayalım diyorlar. E, ama bu konuda herhangi bir gelişme yok.
Son bir yeşil mutabakata da değinelim. Yani çok karışık bir şey yeşil mutabakat. Biz böyle kısaltarak yeşil mutabakat diyoruz ama yani sayısız belki binlerce insanın yıllardır üzerine çalıştığı çok kompleks bir yapı yeşil mutabakat dediğimiz şey. Yeşil mutabakattan da Avrupa Birliği'nin aslında son konjonktürel ve iç siyasi dinamiklerindeki değişimler sebebiyle yavaş yavaş geri adım attı ya da tavizler verdiğini de görüyoruz. Yeşil mutabakatın buradaki rolü ne ve nasıl bir şey bekliyor bizi yeşil mutabakat noktasında?
Yeşil Mutabakat aslında iki bin on dokuz yılında gündeme gelen bir mutabakat. Sözde aslında iklim kriziyle mücadele etmek için işte sürdürülebilirliğin artırılması, biyoçeşitliliğin artırılması gibi konulara değinen bir mutabakat ama aslında fiile döküldüğünde bu şunu görüyoruz. Büyük üreticiye yardım ederken küçük üreticiyi sistem dışına iten bir e, bunun anlaşma ve uzlaşma olduğunu görüyoruz. Bu da tabii ki e, küçük çiftçiye çok zarar veriyor. Mesela ne var bu mutabakatın içinde diye baktığımızda mesela işte pestisit kullanımının azaltılması, gübre kullanımının, kimyasal gübre kullanımının azaltılması, işte yine tarım arazilerinin azaltılması. Bu da ne demek oluyor? Mesela bir çiftçinin elinde bir tarım arazisi var. E, diyor ki ben bunu doğal alana kattım, artık buraya ekemezsin diyor mesela. Aynı şekilde hayvan sayısı ve çiftlik sayısının azaltılması. Bunların sonucunda işte organik tarımın artırılmasını öngörüyorlar ve işte azot salınımının, karbon salınımının azaltılması.
Ve masraflı şeyler tabii ki. Herkesin girmek istemediği konular.
Tam olarak e, oraya geleceğim. E, oldukça masraflı çünkü organik ürünlerin kullanılması gerekiyor. Daha fazla denetleme ve raporlama yapılması gerekiyor. Bunların her biri de ayrı bir maliyet e, demek. Küçük çiftçi bu maliyetleri ödemekte zorlanırken büyük şirketler için bu bir sıkıntı olmuyor. Bu da küçük çiftçinin aslında zarar etmesine ve sistem dışına itilmesine e, neden oluyor. Aynı şekilde bu yeşil mutabakat tabii ki Doğu Avrupa çiftçisi için de geçerli. Şu an halihazırda zaten çok yüksek bir baskı varken üzerlerinde yeşil mutabakatı uygulamaya koy- koymayla beraber e, bu baskı da artıyor ve zaten maliyet altına sattıkları ürünleri aslında satmalarının bir mantığı kalmıyor.
Evet.
Bu Mercosur'da da aslında çok büyük bir olay olmuş bir mutabakat bu. Çünkü Mercosur üyelerine, Mercosur ülkelerine baktığımız zaman oradaki ülkelere bu mutabakat uygulanmıyor. Bu da ne demek oluyor? İşte Güney Amerika'da üretilen herhangi bir ürün işte daha çevreci olmadan Avrupa Birliği'nde satışa sunulacak. Öbür taraftan Avrupa çiftçileri aslında e, bu mutabakatı uyguladığı için çok daha yükseğe mal edecek e, ürün üretimini ve otomatik olarak orada bir adaletsizlik oluşacak e, üretimden kaynaklanan ve bu mutabakattan kaynaklanan. Avrupa çiftçisi de, de diyor ki o zaman diyor Mercosur ülkelerinde üretilecek olan ürünlere de bu tarz politikalar getirin ve bu, bu politikalarla üretilmeyen ürünleri Avrupa'ya almayın diyorlar. Eğer bunu yapmazsanız biz sizin çevreci politikanızı sorgularız çünkü burada bir tutarsızlık var diyor.
Evet. Bu kısımlar çok önemli. Muhtemelen daha çok uzun bir süre çiftçi eylemleriyle uyanmaya devam edeceğiz gibi duruyor Avrupa'da. E, Karya, teşekkür ederiz katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
E, değerli harici takipçileri, Avrupa'yı takip etmeye devam ediyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.